Evet arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Şimdi sizlere çok faydalı bir bilgi vereceğim. Hepimizin evinde olan tasarruflu ampullerden, eskiden akkor filamanlı ampuller vardı. Daha sonra floresan tipli ampuller çıktı ve bunlar bozulduğunda atılıyordu. Şimdi de LED ampuller var, daha tasarruflu. Fakat bu LED ampuller de bozulduğunda hepimiz atıyoruz. Oysa ki bunların tamir edildiğini ben size göstereceğim. Daha önce ben bunları açtım ama sizin için bir daha gösteriyorum. Şöyle şurasında bir silikon var. Bu silikondan böyle bir bıçak yardımıyla, maket bıçağı yardımıyla çok fazla delmeden çiziyorsunuz. Ve bu bu şekilde ayrılıyor. Ayrıldığında karşımıza böyle LED grubu çıkıyor. LED'lerin özellikleri neydi? Bir ucunun anot, bir ucunun katot olması ve artı ve eksi uçlarının olması. Şurada eğer gerekli voltaj varsa, ki genelde oluyor, içi bozulmamış demektir. Bu ledler hepsi birbirine seri bağlı. Seri bağlı ledlerden bir tanesi patladığı zaman bir zincirin halkasını kestiğiniz gibi hepsi sönüyor. Burada genelde gözünüzle baktığınız zaman şurada gördüğüm aslında karardığı için bu ledin arızalı olduğunu ben anlayabiliyorum. Ama hepsini deneyeceğim. Hepsini denedikten sonra ilgili LED'e bir kısa devre atacağım. Jumper dediğimiz incecik bir tel. Burada gördüğümüz incecik bir teli bu LED'in üstüne atladığım zaman nasıl yapacağım? Böyle. Burada gördüğünüz gibi daha önce denedim, çalıştırdığım bir arızalı LED'in üzerinden böyle bir kısa yol attım. Bakın şimdi neler olacak. Evet, çalışıyor. Şimdi bunu sizlere göstermek istiyorum. Nasıl bulduğumu. Önce dizimi tek başıma çalışırken şöyle deniyorum. Kolaylık olsun diye. Burada elimde bir eski Nokia şarj aleti var. Bu şarj aletini fişe takıyorum. Şarj aletinin uçlarını bir LED testi olarak kullanıyorum. Şarj aletinde gördüğünüz gibi Nokia şarj aletinde 5,5 volt var. Şimdi ben bu 5 voltu artı ve eksi uçlarını LED'leri deneyerek birer birer test edeceğim. Nasıl test edeceğim? Evet, çekim esnasında test aletim çıktı. Şimdi çok da uğraşmama gerek yok. Önce artı ucuna bakacağım. Sonra eksi ucuna bakacağım. Evet, bu şekilde yanmadı. Tersini yapıyorum. Gördüğünüz gibi LED lambam yandı. Bu sağlam. Bu sağlam. Bu sağlam. Çeviriyorum. Bu sağlam. Daha önce ben bunların baskı devre üzerlerini kazıdım ki üzerleri yalıtkanla kaplı, elektriği iletsin diye. Bu sağlam.
Bu sağlam. Şimdi bunu bulmam için kazımaktan kolaylık olsun diye şöyle yapmıştım. Pardon. Bu da sağlam. Geliyorum. Bu da sağlam. Bu da sağlam. Ve arızalı olan. Bakın. Tahmin ettiğim gibi yanmadı. Bu da sağlam. Hepsinin sağlam olduğunu, hadi şunu da denemediysek hepsinin sağlam olduğunu gördük. Buna lehimle, şu an onu uğraşmayacağız. Lehimle şu siyah olana kısa devre attığımız zaman diğeri gibi çalışacak. Diğerini de ikinci videomuzda size göstereceğiz.